Ekavart Gallery'de bu altıncı sergim. Daha önce video art çalışmaları bir kere de çektiğim fotoğraflarla, fine art baskı yaptığımız fotoğraflarla katılmıştım. Bu sergide yeni bir şey denedim ilk defa. Yapay zekanın bu kadar yaygınlaştığı bir dönemde yapay zekayı araç olarak kullanıp İstanbul'un böyle metropol hayatı içinde fark etmediğimiz güzelliklerini ortaya çıkarmak için birlikte yapay zeka ile ortaklaşa bir iş yaptık. E, yapay zekayı yönlendirirken şu prompt, terim olarak prompt terimi deniyor. Sizin e, bir oluşturmak için önce bir kelimeler, cümleler kuruyorsunuz. O size böyle alternatifli sonuçlar veriyor. Onlardan birini seçip ardından o içinde olmasını istediğiniz ya da olmasını istemediğiniz şeyleri tek tek ayrı ayrı promptlarla seçip ona göre şekillendiriyorsunuz. Şey gibi, bunu e, şu an tabii çok yeni bir sanat. E, ben biraz okuduğum, araştırdığım kadarıyla matbaanın bulunması gibi bir noktada görüyor birçok insan. Yani uzun, uzun vadede yapay zekayı o promptlarla yönlendirmemiz belki de fırça, tu, tuvali fırçayla çizmek gibi bir hale gelebilir gibi. Okuduğum birkaç makale bundan bahsediyordu. Yani sizin orada yazdığınız promptlar çok önemli o eseri ortaya çıkarmak için. EKAV'la benim ilişkim ilk burs alarak olmuştu. iki bin dokuz yılında Mimar Sinan Sinema Televizyon bölümüne girdiğimde orada aldığım burs vasıtasıyla tanışmıştım. Sağ olsun tüm süreçte İnci Hanım olsun, diğer bütün EKAV yetkilileri olsun, tüm süreçte ser-, sergilere dahil olmak, sanat dünyasından farklı insanlarla ortaklaşa iş yapmak anlamında çok büyük katkıları oldu. Bu sergilere katılarak da diğer burs alacak potansiyelde sahip olan insanlara katkı olmak, katkıda bulunmak çok büyük bir keyif ve zevk veriyor benim için de.
Benim EKAV'da üçüncü sergim. E, seramik işlerim var bu sene. E, bir üç beş parça e, küplerim var, bir de ikonik kadınlarım var. E, üreten kadınlar, güçlü kadınlar e, ilham kaynağım. E, ikonik kadınlarda bu sene e, Coco Chanel var, e, Iris Apfel var ve Kusama var. Kusama hali hazırda hala yaşayan e, ve üreten e, bir sanatçı. Coco Chanel de zaten hepimiz biliyoruz. Iris de bu sene vefat ettiği için ve modaya bir hayli yön verdiği ve ikonik bir karakter olduğu için, çok da eğlenceli bir çalışma olduğu için benim için yapmak istedim.
Ekavart'ta ilk sergim. E, iki tane işimle katılıyorum. E, kolaj sanatçısıyım bu arada. E, üç boyutlu kolaj ve diğer bütün kolaj çeşitlerini yapıyorum. E, bu iki işimde e, bu ilkbahar benim için, bu da sonbahar. Aslında isimleri itaatkar ve itaatsiz. E, neden mesela ilkbahar itaatkar benim için? Çünkü e, her şeyin birbiriyle uyumlu olduğu, birbiriyle ahenk içinde büyüdüğü bir mevsim olduğu için. Sonbahar neden itaatsizlikle bağdaştırıyorum? Çünkü sonbaharda her şey yok oluyor, ölüyor, bir başkaldırı bu benim için ama aynı zamanda da sonradan tekrardan var oluyor. Yani yoktan var oluyor. O yüzden bu benim için itaatsizliği temsil ediyor. Üç boyutlu kolajı yaparken önce dijital çalışıyorum. Daha sonra onları malzemelerle uyumlandırıyorum. Ee, çoğunlukla ahşap kullanıyorum. Ahşabı elimle kesiyorum. Büyük parçaları da makineye kestiriyorum, C N C'ye. Bunun programını evde kendim hazırlıyorum, dosyasını. Ee, kağıdım e, Hahnemühle'nin Fine Art kağıdı. Organik bir kağıt. beş yüz yıl dayandığı söyleniyor. Ee, ve dokusu çok güzel özellikle. Ee, ben de bu nedenle kullanmayı tercih ediyorum. Hem renkleri çok güzel tutuyor, solma olmuyor.
Bu benim Ekavart Gallery'de katıldığım üçüncü sergi olacak. Buradaki resimlerimde ve genel olarak da bahsetmem gerekirse genelde gerçekliği çok sorguluyorum. Yani gerçeklik özellikle üzerinde, özellikle de kendi gerçekliğimize ulaşmak üzerinde durduğum bir konu. Genelde hayatımızın içerisinde boşlukları hep öteliyoruz ve çok koşuşturma içerisinde yaşıyoruz. Ben de özellikle buradaki resimlerde o boşluğun içerisine kendimi nasıl oturtabilirimi düşünerek aslında resim bir özellikle çıkartmaya çalıştım bir resmi. Aynı zamanda yine toplum içerisinde yaşarken hep işte söyleyemediğimiz bir sürü şey oluyor. Bu yani işte belli bir toplum içerisinde büyüdüğümüz için, belli bir coğrafya içerisinde olduğumuz için söyleyemediğimiz ve kendi kendimize otosansür aslında uyguladığımız çok şey var. E, o nedenle de e, yani aslında hep işte kendimizin arkasında bir gölgelediğimiz, e, gölge e, bir şey kendimiz var aslında. E, diğer resimde de o işte gölgeyle kişinin kendisinin bütünleşmesini anlatmaya çalıştım. Yani çoğunlukla baktığınızda hep o e, toplumsal olan e, kişiden yola çıkarak e, aslında o gerçekliği, yaşadığı gerçekliği, o baskıyı sorgulamaya çalışıyorum. E, ve bunun üzerinden ilerliyorum.
Ekavart Galerisi'ndeki ilk sergim ve altı parçayla katılıyorum. Üç ayrı konu altında katılıyorum sergiye. Ağaç serisi, şurada gördüğünüz özel bir ağaç, ismi Büyülü Ağaç. Altında içinde tuttuğunuz her şeyi söyleyebileceğiniz, hiçbir kısıtlamaya maruz kalmadığınız büyülü bir ağaç. Yağlı boya olarak yaptım bu çalışmayı ve teknik biraz katmanlardan oluşuyor. Önce arka planı kat kat boyaları uygulayarak hazırlıyorum ve her bir katmana şekil veriyorum boya daha henüz ıslakken. Devamında tabii bu katmanların kurumasını beklemem gerekiyor. Bir sonraki katmanı uyguluyorum ve bir noktada katmanlar bittiğinde üzerinden zımpara makinesiyle geçiyorum. Böylece bir doku oluşmuş oluyor. Daha doğrusu bir, bir farklı bir görsel oluşmuş oluyor. Elinizle dokunduğunuzda dümdüz olmakla birlikte. Sonrasında üzerine kompozisyonu, yani ağacı boyuyorum. Genelde boyaların altında hep beyaz renk var. Beyaz rengin üzerine rengi uyguluyorum ki ışıldasın.
Ee, kağıt çalışmayla da katıldım. Bir parçam kağıt çalışmadan oluşuyor. Ee, orada da önce kağıdı buruşturuyorum. Ee, ve yine bu sefer buruşturarak bir doku vermiş oluyorum. Devamında üzerinde kompozisyonu uyguluyorum. Kağıt çalışmam ve şu arkamda gördüğünüz yine yağlı boya çalışma, kafamızın içindeki hayal dünyası ile gerçeği birleştiren birer çalışma. Gerçekte bütün bir ömrü kafamızın içinde ve kafamızın dışındaki gerçek olarak geçiriyoruz. Ve bunlar hiçbir zaman bir araya gelemiyor. Bütün bir ömür böyle geçiyor. Sanat size gerçekte yapamayacağınız şeyler yapma fırsatı sunuyor. Ben de bu çalışmalarda gerçekle hayali bir araya getirmiş bulunuyorum.
Ekavart Gallery'de bu benim dördüncü sergim. Beş parça resimle böyle katıldım. Bir seri bunlar ve burada da cinsel kimlik sorunsalını incelediğim kompozisyonlar yaptım. Kültürel ögeler, natürmort ögeleri, ikonografik göstergeleri harmanladığım beden kesitleriyle aslında kadın bedenini kimliksizleştirerek eleştirel bir çalışma serisi yaptım.
Bu benim Ekavart Gallery'deki ilk sergim. Ee, eserlerim iki eserimle katıldım. Ee, aslında bunları seçmemin sebebi e, kış döneminden çıktık, bahar geldi, yaz geldi ve umut dolmaya başladık. Benim bu kış döneminde yaşadığım yalnızlığın baharın gelişiyle yavaş yavaş üstünden atılmasıyla aslında daha kişisel bir anlamı var. Siyah karton üzerine toz pastel eserler üretiyorum.